Daha fazla sağlık ile ilgili haberlerimizi takip etmek için saglikli yasa T V nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı bir bedene sahip olmanın en önemli koşullarından biri sağlıklı gözlere sahip olmaktır. Bu nedenle göz sağlığının korunması için gerekli tedbirlerin alınması ve göz kontrollerinin aksatılmadan yapılması gerekir. Böylece oluşabilecek olan göz hastalıkları önceden tespit edilebilir ve tespit edilen hastalıkların tedavisi hızlıca yapılabilir. Sağlıklı ve güçlü gözler için insanların günlük yaşamda da dikkat etmesi gereken hususlar vardır. Düzenli göz muayenesi olmak bunların başında gelir. Bunun yanında göz sağlığına iyi gelen havuç, portakal suyu, kavun gibi gıdaların tüketimine de özen gösterilmelidir. Göz kuruluğu, gözyaşının gözler için gerekli olan nemlendirmeyi sağlamadığında ortaya çıkan yaygın bir durumdur. Gözyaşları birçok nedenden dolayı gözleri nemlendirmede yetersiz kalabilmektedir. Yetersiz gözyaşları göz kuruluğuna sebep olabiliyorken, gözyaşının kalitesiz olması da yine kuruluğa sebep olur. Bu durumun geçici ve kronik olma ihtimali vardır. Göz kuruluğunun kronik olması bu sorunun uzun süredir devam ettiği anlamına gelir. Kronik olması durumunda belirtiler zaman zaman iyileşme gösterebilir. Ancak göz kuruluğu tamamen ortadan kalkmaz. Göz kuruluğunun kronik olması çoğunlukla yeterli gözyaşı üretilmediğinde ortaya çıkar. Bunun nedeni gözyaşlarının çok hızlı buharlaşmasıyla olabilir. Ayrıca gözün içinde veya göz çevresinde iltihaplanma olmuş olma ihtimali de vardır. Göz kuruluğu belirtileri çoğu hastada benzerdir. Genellikle her iki gözü de etkiler. Nadir hastalarda tek gözde kuruluk görülürken diğer gözde görülmez. En yaygın göz kuruluğu belirtileri şunlardır. Gözlerde batma, yanma veya kaşıntılı bir his, gözlerin içinde veya etrafında lifli mukus birikmesi, gün ışığına veya diğer ışıklara karşı duyarlılık, gözlerin çoğunlukla kızarık olması veya zaman zaman kızarması, gözlerin içinde bir madde varmış hissi, kontak lens kullanırken zorlanma, lenslerin sürekli olarak gözlere batıyormuş hissi vermesi, gece araç kullanımlarında zorlanma veya yola odaklanamama, vücudun kuru gözlere karşı bir tepki olan gözlerin sulanması, bulanık görme ve gözleri yorgun hissetme, sürekli gözleri kapatma isteğidir.
Göz kuruluğu neden olur sorusunun birçok cevabı vardır. Yaş ilerlemesi, üretilen gözyaşı miktarının ve kalitesinin azalmasından dolayı göz kuruluğunu ortaya çıkabilecek bir etkendir. Bunun yanında bazı ilaçların yan etkileri göz kuruluğuna yol açar. Kontak lenslerin çok uzun süre kullanılması da göz kuruluğuna yol açabilir. Bazı alerjiler ve tıbbi durumlar da göz kuruluğuna sebep olur. Ancak kuru gözlerin en temel nedeni gözyaşı eksikliğidir. Gözyaşları, su, bir takım nemlendirici yağlar ve mukusun değişik kombinasyonlu bir karışımıdır. Bu karışım göz yüzeyinin pürüzsüz ve berrak olmasını sağlar ve gözleri enfeksiyonlara karşı korumaya yardımcı olur. Göz kuruluğu günümüz yaşam tarzından dolayı çok yaygın olduğundan en çok sorulan sorulardan birisi de göz kuruluğuna ne iyi gelir sorusudur. Özellikle yaz aylarında kullanılan klima ve vantilatörlerden kaynaklanan hava akımından kaçınmak göz kuruluğu oluşmasını önler. Yine yaz aylarında güneş gözlüğü kullanmak da bunu önlemek için etkili bir yoldur. Kış aylarında ise evlerde doğal olmayan ısıtma yöntemleri havanın kurumasına neden olur. Bu nedenle gözler daha fazla kurur. Bunun önlenebilmesi için evin havasının özel cihazlarla nemlendirilmesi veya kalorifer peteklerinin üzerine buharlaştırılarak havayı nemlendirecek su konulması gerekir. Sık kitap okuma, uzun süre bilgisayar kullanımı ve uzun süre T V seyretme gözleri yoran ve kuruluğa neden olan etkenler arasındadır. Bu aktiviteler devam ederken ara verip gözlerin birkaç dakika dinlendirilmesi göz kuruluğunun oluşmasını engeller. Erken tanı ve tedavi için otuz yaşına kadar olan bireyler her beş ila on yıl arasında göz muayenesine gitmelidir. kırk yaş üzerindekiler dört yılda bir, elli beş yaş üstü insanlar her üç yılda bir, altmış beş yaşından sonra ise yılda bir kez göz kontrolüne gitmek gerekir. Gözlük veya kontak lens kullanan insanlar, ailesinde göz hastalığı veya görme kaybı olanlar, diyabet gibi ciddi hastalığı olan insanlar ise daha sık göz muayenesine gitmelidirler.